Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Ankara'daki casusluk çetesine yönelik operasyon, küresel savunma şirketlerinin Türkiye'deki kritik projeleri durdurmak için nasıl çalıştığını gözler önüne serdi. Ankara Başsavcılığı Terör Suçları Soruşturma Bürosu'nca savunma sanayideki casusluk soruşturması kapsamında on bir sanık hakkında hazırlanan iddianamede dikkat çeken bir tutanak yer aldı. Firma çalışanı sanık Emre Öztürk'ün bilgisayarından çıkan yirmi dört Ocak iki bin yirmi Aktem Leonardo Helikopter Bölümü toplantısı başlıklı belgede toplantıya katılanların konuşma dökümlerinin tutanak altına alındığı görüldü. Tutanaktaki konuşmalar uzun yıllar savunma sanayi devleri için pazar olarak görülen Türkiye'nin bugün milli ürünleriyle dünyaya korku saldığını gösteriyor. Görüşmelerde İtalyan Leonardo firmasının T C G Anadolu ve Trakya çok maksatlı amfibi hücum gemileri için A V yüz bir helikopteri satmak istediği görülüyor. Bu helikopterlerin satımı karşısındaki en büyük tehlikenin ise Türk üretimi T yetmiş genel maksat helikopteri olduğu gösteriliyor. Toplantıdaki diyaloglar şu şekilde. Leonardo temsilcisi Sedef D, S H yetmişlerin L P D üzerinde kullanılması için fikirler ortada dolaşıyor. T yetmiş Türk üretimi olduğu için en büyük tehlike bu. Bunu ortadan kaldırmalıyız. Sanık emekli albay Faruk Baytürk, biz işlediğimiz için bu alternatifleri ortadan kaldırdık. Sedef D, T yetmiş şu anda ilerliyor ama yeni ihracat lisansı gerekirse bu sorun olabilir. Bunu dile getirmeliyiz. F B, çok güzel, bunu kullanırız. Görüşmede olası deprem senaryosu da konuşulmuş. Leonardo temsilcisi Sergio S. Deprem meselesi neden önemli? F B, deprem Avcılar Yeşilköy tarafında çok hasar verecek. Köprüler de hasar alacak. L P D'de hastane var. Kazazedeler oradan Mudanya gibi yerlerdeki hastanelere nakledilebilir. Bunu ortaya biz attık ama artık bizim kulağımıza geri geliyor. Sergio S. yüz birin hasta taşıma için uygun olmadığını düşünüyorum. Sanık Mustafa Sırrı Akın, önemli olan tek seferde azami sayıda insan taşıyabilmek. Sedef de er ya da geç bu deprem gerçekleşecek. Türk savunma sanayisinin milli ürün tercihinde duyulan rahatsızlık, Türkiye'nin ilk özgün genel maksat helikopteri Gökbey'e ilişkin değerlendirmeler de görüldü. Leonardo temsilcisi Sedef D'nin Savunma Sanayi Başkanlığı'nın planı Gökbey'i her yerde kullanmak. Kara Kuvvetleri Komutanlığı bile ilerisi için Gökbey geliyor diye konuşuyormuş şeklindeki yakınmaları endişeyi yansıttı. altı Eylül iki bin on sekizde ilk uçuşunu gerçekleştiren milli helikopter T altı yüz yirmi beş Gökbey'in bu yıl sonu seri üretime geçmesi planlanıyor. İzlediğiniz için teşekkür eder, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.